Güzel bir gün dileyerek başlamak istiyorum sözlerime. Enerjinin oldukça yoğun aktığı ve uyum sağlamakta zorlandığımız bu günlerde daralan kalbimizi bir göl gibi genişletmeye niyet ederek içimizdeki iyiliği, samimiyeti, merhameti, şefkati, doğruluğu, adaleti, sevgiyi ve güzelliği hissetmeye çalışalım. Madde aleminde ektiğimiz tohumlar mana aleminde çiçek açar. Adalet ve merhametten doğan sevgi ilahi bilginin anahtarıdır ve gerçek başarı mutlu olabilmektir. İçimizde cennet varsa cennette, cehennem varsa cehennemde yaşarız. Fani olana sonsuz bağlılık sadece elem, acı ve keder getirir. Her şey yok olup gider. Sadece hak kalır. Ve dünya nimetlerine kulluk eden huzur bulamaz. Gerçek hazine ebedi hakikattir. Hak olanı fark ettiğimiz an, zaman ve mekan algısından sıyrılarak bilincin üst boyutlarına bağlanır ve anda yaşamanın farkındalığına ulaşırız. Her niyet ve dua bir sebeptir ve gelecek olan sebebin bir sonucudur. Sihirli etki yaratacak bir kombinasyon içerir. İnsan sözü tezahür ettiren manyetik bir güce sahiptir. Savaştığımız her şey güçlenerek hayatımızda kalmaya devam eder. Yeni bir şeyler öğrenmek ve yeni deneyimler yaşamak yeni bir zihin seviyesi yaratır. Gerçek mutluluk, hayatımızdaki güzelliklerin farkına varabilmek, yaşamın müziğini duyabilmek ve bu muhteşem akışa ayak uydurabilmektir. Kurtuluş, andaki gizem keşfedildiğinde gelir. Mutluluk, neşe ve canlılık anda yaşanır. İçsel enerjimizi aktive ederek bilgelik yolunda ilerleyelim. Niyetimiz ve bilincimiz yaşam yolculuğumuzu şekillendirir. İnsan niyet ile nasip arasında ince bir çizgi üzerinde yaşar. Her an seçtiklerimiz ve yaptıklarımız ile hayatımızı inşa ederiz. Gerçekliğin en saf formu düşüncelerimizdir. Düşüncelerimize odaklanalım. İnanç, kendini gerçekleştiren bir kehanettir ve kaderimizde olmayan bir şeyin hayalini de kuramayız.
Sadece cesur insanlar kendi kaderine hükmedebilir. Başkalarında gördüğümüz, bazen eleştirip bazen beğendiğimiz her şey iç dünyamızın yansımasıdır. Düşüncelerimiz yaşamımızı kontrol altına alır ve karakterimizi inşa eder. Başımıza gelen her şey niyet ve düşüncelerimizin oluşturduğu titreşimlerin bir sonucudur. Karakterimiz doğrultusunda çevremize yaydığımız frekans ise kaderimizi şekillendirir. Düşüncelerimiz duygularımızı tetikler. Kalbimiz düşünce ve duygularımız sonucu oluşan hisle ilgili manyetik yayın yapmaya başlar. Kullandığımız sözcüklerin oluşturduğu titreşim sisteme gönderilen bir sipariştir. Negatif düşünmeye devam ettiğimiz sürece kaygımız artar. Olaylara negatif baktığımız için mutsuz olur ve hayatı kaçırırız. Kısıtlı bir yaşam sürmeye başladığımızda biyolojik ve psikolojik rahatsızlıklar yaşamaya başlarız ve yaşam standardımız düşer. İnsanların bizim hakkımızda ne düşündüğüne odaklanmak yerine kendi düşüncelerimize odaklanalım. Sakinleşelim ve içimize dönelim ki görmediğimizi görmeye, duymadığımızı duymaya ve duyu ötesi alemi algılamaya başlayalım. Ruhsal uyanış, içimizde bulunan gücü fark ettiğimiz anda başlar. Öfke ve korkunun tuzaklarına düşmeden, birlik ve beraberlik bilinciyle hareket ederek, sevgiyi yapılandırarak yol almaya devam edelim. Kaçtığımız her ne varsa başımıza gelir, çünkü onu akıttığımız enerji ile besler büyütürüz. Hakikat, her şeyi yansıtan bir ayna gibidir. Bize, bizi yansıtan bu aynada farklı bilinç seviyeleri vardır. Bu yüzden frekansımız değiştikçe gerçekliğimiz de değişir. Sorduğumuz sorulara dikkat edelim. Cevapları kendi hayat aynamızda seyredeceğimizi unutmayalım. Her şey kaydedilir ve mutlaka bir cevap verilir. Çözüm sorunun içinde gizlidir. Olanı olduğu gibi kabul etmek, hayır diyebilmek ve sınırlarımızı çizebilmek, anda kalmamızı ve özgürleşebilmemizi sağlar.
İnsan olmak, evrenin müziğine ayak uydurarak bilinçli bir şekilde yaşamı kucaklayabilmektir. Bedenimizden yayılan enerji dalgalar şeklinde yayılır ve benzer enerjilerle eşleşerek bize geri döner. Bedenimizden yayılan titreşim evrende bir sayı ile eşleşir. Frekansımız matematiksel bir ölçüdür ve yaydığımız frekans gerçekliğimizi yapılandırır. Yaydığımız enerji pozitifse pozitifi, negatifse negatifi çekeriz. Düşüncelerimiz, kullandığımız sözcükler, duygu ve davranışlarımız kaderimizle uyumlu bir çekim alanı yaratır. En çok dillendirdiğimiz şey ile iletişimimiz artar. Hastalık ve aksiliklere değil, sağlık ve şansa odaklanalım ve bunu bir yaşam şekli haline getirelim. İçimizdeki coşku, tekamül yolculuğumuzdaki rehberimizdir ve bize yol göstermek için öz varlığımızdan gelir. Özümüze hicret edelim ve bilincin aynasında kendimizi seyredelim. Hakikat, geçmişten gereken dersi almak, geleceğe umutla bakmak ve anda neşe, keyif, coşku içinde yaşayabilmektir. Önce meyveyi hayal edelim, sonra hayal ettiğimiz meyvenin tohumlarını serpelim hayat aynamıza. Ruhsal enerjimiz arttıkça sözün yerini sükût alır. Sükût, huzurun anahtarıdır. Kainat hem içeride hem de dışarıdadır. Yolu dışarıda değil, içeride, özümüzde arayalım. Sevgiyle kalın.